Evet değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? Torbalı'dan Menderes'e doğru gidiyoruz. Menderes'e kimin yanına gidiyoruz? Menderes'e değerli dostlar Ali Çakır abimizin yanına gidiyoruz. Yalnız hiç videomuzu almadığımız arkadaşımız var şu anda yanımızda. Yalçın Budak var. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bugün gün boyunca benimle ilgilendi. Hastane işidir, postane işidir. Kendisinden de buradan bir teşekkür eder ve helallik isteyelim. Hakkı geçmiştir. Şimdi değerli dostlar Menderes Görece'ye gideceğiz. Menderes Görece biraz fırtınalıdır. Oralar biraz rüzgarlıdır. Neler çekeceğiz? Sizler için sakız çekeceğiz ve Maltız keçilerini çekeceğiz. Ali abi de birçoğunuzun bildiği gibi Maltız ile sakız koyunları var. Hayvanlar da kaliteli. Gerek verim olsun, gerek fizik özellikleri olsun, gerek ikizlik oranlarıyla olsun arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bize destek olmak isterseniz de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ve bu videoların devamı için de, bu videoların yayılabilmesi için de mutlak mutlak videomuzu beğenip paylaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim Ali abimize.
Ne? Yapma ya. Benekli kuzu. O koç da kardeş bu. Geçen gün.
Evet geldik Ali abinin yanına. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Evet hoş bulduk abim. Hayırlı bereketli günlerin olsun abi.
Allah razı olsun cümlemize.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah abi.
İyi vallahi şükür. Bugün tatil yaptık.
Abi bugün tatil yaptık. İşimiz yoktu.
Aynen.
İşimiz yokken de abi seni bir rahatsız edeyim dedim.
Aynen.
Çoktandır yanına gelmedim. Çekim yapmadık.
Evet, bayağıdır.
Maşallah hayvanlar bayağı bir ilerlemiş. Irk olarak, sayı olarak. Bayağı bir ilerletmişsin abi.
Vallahi kimini satıyoruz, kimini kesiyoruz.
Kimin satıyoruz, kimin ki?
Kimisini besliyoruz.
Şimdi değerli dostlar, Ali abimiz bizim iş yerimize çalışıyor. Aynı zamanda bizim ustabaşımızdır.
Evet.
Allah başımızdan <laughs> eksik etmesin. Ve hobi olarak da sakız koyunu ve Maltız keçisi yapıyor.
Cümle. Evet.
Şimdi ondan sakız koyunu bilgileri ve Maltız keçi verim özelliklerini alacağız inşallah. Evet Ali abi, sen hobi olarak hayvancılık yapıyorsun.
Aynen.
Bu kadar işin içinde niye hayvancılık yapıyorsun abi? Sen kar amaçlı mı yapıyorsun? Tam hobi olarak yaptın da zarara da hobi olmaz diye düşünüyorum.
Ya zarar zaten olmaz da.
Niye direniyorsun İlla ben bu işi yapacağım diye?
<laughs> Ya bir alışkanlık var şimdi. Ben çocukluğumdan beri hayvan içinde büyüdüm. Benim dedem birisi kasaptı. Biri de adı zaten Çoban Ali'ydi burada lakabı Çoban Ali. Çoban Ali derlerdi dedeme.
Evet.
O da çocukluğundan ölene kadar hayvan baktı. Ben de hep onların yanında yetiştiğimden hep bir hayvan merakı var bende. Valla karını hiç hesap etmiyorum. Belki toplasan totalde kar etmiyor olabiliriz ama hayvanın şöyle bir şeyi var. Ya bir para lazım oluyor. Ha bir tane kestiriyorsun veya satıyorsun.
Evet.
Paranı ya Açık kapatıyor diyeyim daha doğrusu. Kumbara gibi düşün.
Yani
Ya aldığın yem gözüne gelmiyor. Bir şekilde bir hayvanın yemini karşılarsın. Ama bir ihtiyacın olduğu zaman, bir şey olduğu zaman ya bir tane hayvanı satarsın. Ne kimseye muhtaç olursun, ne kendin şey yaparsın.
aynen. Hemen nakite çevirip ihtiyacını giderebiliyorsun.
Hemen aynen
Bir de sakız koyunu abi gün içerisinde de hemen satılabilen bir hayvandır. Küçük başta özellikle sakız koyunu abi.
Evet.
Sakız koyunu şu anda çarşıda gezdir. 10 tane alıcısı çıkar.
Evet, piyasası olan bir hayvan. Ya hem verimliliği güzel hem görseli güzel olan bir hayvan. Vallahi biz de elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Evet abi.
Tabii biraz zor oluyor. Hem fabrikada çalışıp sabah erken kalkıyoruz.
Evet.
Sabah kalkıp hayvanlara bakıp Allah kabul ederse sabah namazını kılıyorum ben. Ondan sonra bir kahvaltı yapıp işe gidiyorum Ramazan harici. Ramazan'da sahurda kalktıktan sonra hayvanlara bakıp namaz kılıp işe gidiyoruz.
Ama bütün zorluklara rağmen abi yine de insan hayvancılıktan vazgeçemiyor.
Ya vazgeçemiyor çünkü bir alışkanlık var dedim ya röportajın başında da. Alışkanlık var. Ya bir eksik hissediyor insan kendini. Benim şahsen kendimin başka bir hobim yok. Mesela bir kahveye gitmem ben hiç. Kahveye gittim belki bir kere iki kere gençliğimde sayılıdır. Başka bir kötü alışkanlığım yok. Bir bu hayvanlar.
Ali abi bu arada da teke zayıflamış.
Evet, teke zayıfladı. Bu koçlar 3 tane oldu. Büyüdü üçü de yaşını doldurdu aşağı yukarı. Tekeyle uğraşıyorlar. Tekeyi dövüyorlar.
Evet.
Pek yeme falan yanaştırmıyorlar. Onu ya çocuk bakıyordu daha doğrusu da. O da pek şey yapmıyordu. Ben şimdi bu saatten sonra ayrı yem vermeye başladım tekeye. Buraya ayrı kapattım işte. Bir iki gün o da gitmiş elektrik şeyinin kablosunu kemirmiş. Allah korusun elektrik falan çıkar şey yapacak, çarpacak. Hatta orada görünüyor.
Evet.
Onu kemirirken gördüm. Şeyini falan koparmış. Onun anahtarını falan koparmış.
Düğmesini koparmış.
Aynen, düğmesini koparmış. Ayırdık işte. Koçlar çok rahatsız ediyor hayvanı ya.
Vallahi ilk defa duyuyorum abi. Koçlar tekeyi rahatsız ediyor.
Hem de bak salsak şimdi dışarı hepsi üçü bir geliyor, dördü bir geliyor. Hatta bir ufak koç var.
Evet, dörde bir saldırıyor.
Dördü bir geliyor.
Ay ben de ona değinecektim. Senin bir koçun vardı. Bir de koç adayı toklun vardı.
Evet.
Bugün geldiğimizde maşallah herhalde 4-5 tane koç var.
Evet. Evet.
Onları herhalde sen kurban amaçlı besliyorsun. Kurbanda vereceksin onları.
Aynen.
Onları niye kurbanda verecek değerli dostlar? Boynuzlarından sedef olduğundan dolayı değil mi?
Ya sedef olan var. Ya olmayan da veririz ya, fark etmez ya. Ne yapalım?
Yani senin gözüne hitap etmeyen koç olsun, koyun olsun çıkartıyorsun.
Kurban da bir
Görsel olarak.
ya öyle de oluyor. Bazen ihtiyaçtan da dediğimiz gibi çıkartabiliyoruz ya.
Peki Ali abi sen
Ya şu bakan kuzunun anası sana dedim ya videonun başında.
evet.
Sürekli doğum yapıyor. Damızlık satsan her türlü satılır. Çok ana ya koyun çok sütlü bir koyun.
Sürekli doğum yapıyor derken sürekli ben onu diyecektim.
Sürekli
Yılda kaç defa hayvanlardan kuzu alıyorsun, doğurtuyorsun diyecektim.
ya, ya sürekli doğum yapıyor dediğim koyun o kuzu bir aylıkken anası koç alıyor devamlı bak. Devamlı aynı şekilde yapıyor. Doğurduğu kuzu bir aylık olduğu zaman bir ayı doldurmadan koyun koç alıyor benim.
Abi şu demek oluyor. Yılda iki doğum alıyorsun sen.
Yılda iki doğum alıyor. Yılda iki.
Yılda iki doğum. Çünkü 5 ay gebe kalıyor.
Bak.
Bir ayda bir ay sonra da bir daha olduğu için abi.
Şu karabaş toklu. O kuzu. Öbür bir tane daha karagöz toklular var. İşte o Koça dayı dediğin toklu var.
Evet.
İkiz kardeşler. Onlar bu geçen sene Eylül'de doğdu. Bu bu sene Eylül'de doğdu. Öbürü geçen sene Nisan'da doğdu. Koyun bir ay sonra gene doğuracak.
Maşallah. Sen koçu falan ayırtmıyorsun herhalde.
Koçu hiç ayırmıyorum ben.
Yani isteyen istediği zaman da koç alabiliyor.
Ben sütle işim yok benim.
Süt sağmıyorsun. Sadece üretim yapıyorsun değil mi abi?
Evet. Evet.
Kuzuya dayalı çalışıyorsun.
Evet.
Neticede şey yapıyorsun abi, hobi olarak besliyorsun.
Ya aynen.
Sayı artırayım ve kaliteli hayvan yakalayayım diye üretim yapıyorsun.
Aynen aynen aynen. Aynen. Ya milletin yazın kuzuları olmaz. Benim burada yazın kuzu daha güzel oluyor.
Yazın daha güzel olur.
Bura çok serin benim.
Çok serin. Şimdi izleyen arkadaşlarımız da zaten fark etmiştir. Burası çok rüzgarlı bir yer. Menderes.
Göre.
Görece değil mi burası?
Evet görece.
Görece'nin tepesindeyiz artık. Yarı yayla burası herhalde abi.
Evet yayla gibi.
Burası çok esiyor. Yazın da esiyor. Estiği için senin yazın kuzuların güzel oluyor.
Yazın ben buraya gölgelik yapıyorum. Gölgelik var üstünde. Abi gölgeliğe en sağlam ipi alıyorum. <laughs> Yine kopuyor.
Yine kopuyor.
<laughs> Yine kopuyor rüzgardan.
Burası çok rüzgarlı abi.
Çok
Özellikle Menderes, bir de senin bulunduğun bölge abi.
burası çok rüzgar alıyor.
Ben şu anda Torbalı'dan geldim. Pancar'dan geldim. Bak burada rüzgar yoktu. Maşallah burada fırtına var ya.
Ya burada çok rüzgar var.
Şimdi arkadaşlarımız diyecek ki mikrofon kullanmıyorsunuz, o yüzden rüzgar alıyor. Arkadaşlar öyle bir rüzgar var ki asla bu rüzgarda video çekilmez ama buraya kadar gelmişken dedim çekelim.
Şu toklu dedi.
Evet, abi Tokyo'ya geçmeden de maşallah abi bunlar ne yiyor böyle, keyifleri falan yerinde. Bir çerezleri eksik.
Vallahi elimizden geldiğince bakıyoruz ya. Otunu yiyor, yoncasını yiyor, sütünü emiyor, yemini yiyor.
Sütünü emiyor. Şu toklu abi.
O toklu değil işte o karagöz benim. Yani o da genç koyun ya.
Genç koyun abi.
O normalde bu sene ikinci doğum olması lazım. O da tabii senede iki kere doğuruyor. Onun kızı var şurada bak, uzun kuyruklu bir karagöz toklu.
Şurada.
Onun ikiz kardeşini geçenlerde adak verdim. Bu gebe.
Adak mı verdin?
Adak verdim.
Abi sen niye bu hayvanlara adak veriyorsun ya? Ya tabii güzel hayvanlar adağa kurbana gitmesi gerekiyor da.
Ya, adak verdik.
<laughs> O da sakız olmasın ya.
O arkasından giden iki dişi kuzu gene onun. Geçen seneki de iki dişi kuzusu vardı. Birini verdim. Bu şimdi Geçen sene ilk doğumuydu bunun, haramına erkek yapmıştı bir tane. Onun akabinde aynı sene iki tane iki dişi kuzu yaptı. Biri bu. Mayıs'ta yaşında oluyor. Mayıs'ın birinde de doğuracak tam yaşında.
Maşallah maşallah. Tam yaşında doğum yapmış olacak.
Tam yaşında doğum yapmış olacak.
Maşallah abi. Abi hangisi 10 aylıkken doğum yaptı abi?
Bak dur ben sana göstereyim. Bu Nisan'ın birinde bunlar doğdu kendileri.
Maşallah.
Hatta fotoğraf.
Arkadaşlar yanlış duymuyorsunuz. Belki
Ha şu toklu, şu karagöz toklu.
keşke söylemeseydik ama artık söylemiş bulunduk.
Onunla o kardeş bak. Önündeki erkek toklu kardeş.
Hepinizden ricamdır bir maşallah çekelim. 10 aylık doğum yapan bir hayvan ne demek oluyor arkadaşlar? 5 aylıkken koç almış anlamına geliyor.
Evet.
Herkes bir maşallah çekerse seviniriz. Yani keşke bunu dillendirmeseydik. Artık dillendirdik. Böyle konuları gerçek abi aşırı süt veren, aşırı verim veren hayvanların bilgilerini ben dillendirmiyorum fazla.
Maşallah.
Yani nazar değer, şu olur bu olur. Ben nazara inanan bir insanım.
Aynen.
Arkadaşlar hep birlikte bir maşallah çekelim.
Maşallah.
Peki Ali abi ikizlik oranı nedir bunların?
Ya ikizlik oranı şöyle %99 gibi bir şey ya, nasıl diyeyim sana?
%99 gibi bir şey. %90 diyelim ona biz.
Ya %90 gibi.
%90. Abi sen dedin yılda 2 kuzu alıyorum. Yılda 2 kuzu aldığında hayvanın performansıdır.
Evet. Evet.
Ondan sonra diksiyonu falan düşmüyor mu abi?
Ya çok da düşmüyor. Biraz zayıflıyor işte. Koyun çok etliydi normalde.
Evet.
Çok etleniyor bu koyun. Gebe halinde. İşte iki kere arka arkaya doğum yapıyor. Aynı sene içinde. Zayıflıyor biraz. Biraz toparlaması bir zaman alıyor.
Abi diksiyonu şu anlama gelir arkadaşlar. Fiziki kalıp olarak diyelim.
Yani kalıp olarak.
Fiziksel olarak ve performansı da şu anlama geliyor. Kuzu verimi ve süt verimi. Bunlarda bir değişiklik olmuyor herhalde.
Bir kere bu sene ilk defa tek doğurdu bu koyun. Hiç daha tek doğum yapmamıştı. O bir tane karagözlü erkek kuzu var.
Evet.
O ilk defa tek doğurdu yıllar sonra.
Yılda 2 defa doğurmana rağmen ilk defa tek doğurdu.
Evet. Hep evet.
Abim şu anlama geliyor. Şu anda yılda 2 doğum alıyorsun ve %90'lardan bahsediyoruz.
Evet.
Yani
Ya şu toklu daha kendi bir yaşında. 400 yaşı bu toklu.
evet.
Şu iki erkek kuzu onun. Yanındaki kuzu da şu ufak kuzu. Karabaş kuzu.
%100 olsa yani arkadaşlar 1'e 2 olmuş olsa bir koyun bize yıllık 4 kuzu verebiliyor değil mi abi?
<laughs> Evet.
Biz 4 demeyelim de 3 diyelim.
3 diyelim aynen.
Yani 3 tane kaliteli kuzu verdiğini varsayarsak abi gerçekten bu iş yapılır bana göre. Yani kapalı sistemde bile yapılır. Ama değerinde satabilirsek, sen fazla değerinde satmıyorsun. Eşe dosta hayır çekemiyorsun abi.
Ya Allah bereket versin ya. Ya Allah bereket versin. Ya benim için ya para tabii bir yerde şey de ben sevdiğim arkadaşlarımız şeyler geldiği zaman bazen ya fiyat bile söylemiyorum yani.
Kıramadığın insanlar oluyor değil mi abi? Aynen. Al git.
Ya al tabii al git.
Beğendiysen. Beğendiysen al git.
Ama ben de <laughs> sevmediğim adam da olursa almaya gelen 1 lira düşmem. İnat ederse ben de 1 lira düşmem yani.
Evet abi.
Herkes şimdi emek veriyor. Ya adam geliyor. Ya orasında şu var, burasında bu var. E kardeşim beğenmiyorsan almayacaksın.
Evet.
Öyle olduğu zaman tabii senin de bu sefer şey.
Evet Ali abi, şimdi şu koçu örnek göstererek bir şey anlatmak istiyorum ve dillendirmek istiyorum.
Evet.
Abi genelde sakızda boynuzu kapalı olan hayvanlar daha iri oluyor. Niye acaba?
Abi zaten sakızın bir numaralı özelliklerden bir tanesi de kapalı boynuz.
Kapalı olması gerekiyor.
Kapalı olması gerekiyor.
Yani benim ilgimi çekiyor. Açık boynuzlu sakız fazla büyümüyor. Sal olmuyor fiziki olarak.
Ya işte o aslında açık boynuzlu sakız tutulmuyor. Sakız özelliklerini bir nevi eksik olmuş oluyor yani.
Yani boynuzlar çene batacak. Yani eğer biz düzeltmesek bütün sakızların çeneye boynuzlar batıyor herhalde.
Boynuzlar kapalı oluyor. Ya ben bunu daha yakında açtım ama kesilecek mecbur, bir tanesi açılmıyor.
Açılmıyor mu abi bir tanesi?
Bir tanesi değdi değecek, mecbur kesilecek bir tarafını. Evet, bu sol taraftaki boynuzu değdi değecek.
Sol taraftaki.
Kulak denir onlara. O sakız şey o.
Evet. Peki Ali abi, bunlarda süt verimi nedir? Sağmıyorsun ama bir ortalamam vardı. Yani ben bu hayvanı sağarsam sabah akşam bu kadar litre süt alabilirim.
Valla içinde iki tane koyun var benim sağdığım. İkisi de şu yan yana duran boynuzlu koyunlar.
Şu boynuzlar
Evet. Onların ikisinde süt kiloları 2 kilo civarında.
2 kilo civarında sütleri.
2 kilo civarında. Aynen. Yani koyunun sütü yani keçi gibi olmuyor yani, çok uzun süre sağamıyorsun.
Güzel abi.
Zaten ben kuzuya gittiğimden çok nadir sağıyorum yani ama bu koyunları sağdım. Hele öbürkü karagöz koyunu şu anda bilen yine yoğurdumuzu şeyimizi yapıyoruz ondan.
Evet. Ya koyun 2-3 kuzuyu doyurduysa, büyüttüyse yeterlidir sütü bence.
Aynen, iki kuzuyu rahat rahat büyütüyorlar. Hatta bir tane toklu var burada, karagöz baş bir toklu. Memesi köreldi toklunun. Daha haramına doğum yaptı. İki tane kuzusunu büyüttü kendi. Ha şu toklu.
Şu tok haramına doğum yaptı abi.
Haramına doğum yaptı. İkiz, bir dişi bir erkek. Tek memesinde iki kuzuyu büyüttü.
Abi peki sana göre sakız nasıl olmalı? Kimisi kuyruğa özen gösteriyor, kimisi yapağına özen gösteriyor, kimisi boynuzuna gösteriyor, kimisi diline gösteriyor. Yani kuyruğun kısa olması sakız için bir eksi midir?
Ya eksi değildir de uzun kuyrukta hoş duruyor, güzel duruyor. Ya iyice artık yerde sürünme çabasında değil de yere şöyle iki parmak kala falan yürürken bile bir endamı şey oluyor.
Güzel güzel,
Kuyruk her zaman gösterir hayvanı. Yani sadece sakızda da değil.
yani görsel olarak hoş oluyor.
Ya görsel olarak hoş oluyor yani, güzel oluyor.
Bize hitap ediyor.
Göze hitap ediyor. Ya ben Damızlık hayvanlarda yani damara bakarım.
Damar.
Damarına bakarım hayvanın.
Et, süt, kuzu.
Et, süt, kuzu. Damara bakarım. Çok da yani ya koç var şimdi. O kadar heybetli değil ama çok güzel kuzu çıkarıyor.
Evet.
Çok güzel kuzu çıkaran koçlar. Koç var mesela kapı gibi, gemi gibi.
Olmadı kuzular çıkıyor.
Yaramaz kuzu çıkarıyor. Belli de olmuyor yani. Damar önemli.
Ali abi. Peki gençlerimiz olur, abilerimiz olur, ablalarımız olur. Ben fabrikada çalışmak istemiyorum deyip de hayvancılık yapmak istiyorum. Örneğin sakız koyunu üretip satarak geçimi sağlamak istiyorum diyen arkadaşlarımız varsa kaç koyunla başlamalı ve kaç koyun onları geçindirmeli? Geçindirir yani daha doğrusu.
Ya öyle arkadaşlara tavsiyem 20 adet saf kan. Saf kan diye adlandırdığımız saf kan olacak ama.
Evet.
Ya çünkü kırma hayvanı herkese satamazsın ama saf kan hayvanı değerinde satabilirsin.
Evet.
Çünkü saf kan hayvanı bulmak zaten bir ayrı mesele de o da ayrı bir şey. Ama 20 adet hayvanlar olursa safkan her türlü bir ailenin geçimini sağlar. Başka el işine gitmeleri de gerek kalmaz. Kendi yiyecek, içecek, peynirini, sütünü çıkarlar, yoğurdunu çıkarlar.
Evet.
Geçimlerinde her türlü kalkındırırlar. O 20 olur, bir zaman sonra 60 olur, 80 olur. Ondan sonra da o Allah yürü dedi mi olur gider ya.
Şu şartta yalnız 20 koyundan bahsettik arkadaşlar. Saf kan olma şartıyla, kuzularını, hayvanlarını değerinde satma şartıyla ve hayvanlara iyi bakma şartıyla değil mi abi?
Tabii. Aynen. Aynen iyi bak.
Saldım çayıra Mevlam kayıra oldu mu olmaz.
Yok. Öyle olmaz. Ya sen bakacaksın, o da sana karşılığını verecek.
Aynen, hayvana bakarsanız hayvan karşılığını verir sana.
Hayvana bakmadığın zaman olmaz. Ha şu kuzular benim, sen koç olmuş diyorum, bu kuzu da Nisan'ın birinde ya.
Evet.
Birinde bir yaşını doldurdu. Öbür
Yani bu şu an tam bir yaşında diyebiliriz değil mi abi?
bu tam bir yaşında.
Şu toklu.
Şu toklu. Öbür toklu bir yaşında, karagöz toklu.
Evet.
Bu 13-14 aylık.
Evet. Şimdi bu bir yaşındaki toklu kurbanda Allah nasip ederse bu satılırsa benim gözümde abi bir 8-9'u vardır.
Evet. Evet. Ben de öyle görüyorum.
8-9'u vardır.
Ben de öyle görüyorum.
Bu sadece kurbanlık hesabı yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şöyle damızlık hayvan olmuş olsa 10-15 bin lira diyebiliriz.
Ya bunu işte sana da söyledim geçenlerde, 10 bin lira dedim abiye.
Evet. Evet.
10 bin lira bak inan çık böyle koç bulamazsın.
Bulunmaz abi.
Bak ara bulamazsın. Sen daha çok geziyorsun.
Bulun.
Bu salda bu şeyde daha o da kuzu ya.
Ya şu ete
Sen geçen geldiğinde kuzuydu tuttuğumuzda işte yazın.
kuzuydu. Kuzuydu. Yazın geldi kuzuydu. Ya sen bana göre yani hemen hemen et parasını istemişsin.
Ha, et parası, kurban parası istedim ben.
Yani ırkı bir kenara bırakmışsın.
Ha, kurban parası istedim. Ya, 9,5 verdi. Ben zaten gelmeden de telefonda söyledim abi 10 bin liranın altında veremem. Hatta geldi buraya bir hayır parası falan.
Dedim ya sana inat ettim mi de inat ederim.
<laughs> Evet. Yani şu fiyattan aşağı bırakmam dediysem bırakmam diyorsun.
Bir fiyat söyledim, ben zaten pazarlıklı fiyat söylemiyorum.
Evet.
Çünkü yüksek fiyat söylemiyorum. Adam 15 diyor. 10 bin liraya kadar iniyor. Ben zaten onları yapmadığım için
Anlamı yok abi. Ne gerek var? 15 çekeceksin, ona kadar ineceksin.
son vereceğim fiyatı söylüyorum adama. Boşuna da laf kalabalığı yapmaya gerek yok.
Aynen abi. Peki abi damızlık keçilerden memnun musun? Damızlık derken damızlık Maltız keçilerden.
Vallahi Maltız keçilerden memnunum da Maltız keçilerden de kalmadı.
Irkını da söyleyelim. Kalmadı fark ettim abi. Yazın baya bir vardı. Güzel keçilerim vardı.
Evet, keçilerim kalmadı. Bir tane çebiç var. Bunun anası çok güzel bir çebiçti.
Şun mu abi?
O sarı Maltız'ın anası çok güzel bir çebiçti.
Evet abi.
Sana geçen gene 9 aylık doğum yaptırdım ya. Nasıl bir süt vardı keçide. O keçiyi kaybettik. O tekenin anası vardı ya. Çok sütlü bir keçi. Şurada tenekeye yardırmış memesini. Memeleri büyük olduğundan sıkıntı çıkardı hep.
Evet. Hayvanın memesi büyük olduğundan dolayı fazla korunmuyor değil mi abi?
Evet. Evet, koruması zor oluyor.
Memesi saça takılıyor, şu oluyor, bu oluyor.
Aynen, sağa sola takılıyor.
Bazen ölümle sonuçlanıyor değil mi abi?
Öldü o keçim öldü. Ya o keçi çok güzel bir keçiydi. Vallahi bilmiyorum. Ya çok üzüldüm o keçinin ölmesine. Çünkü 9 sene bende durdu o keçi. 9 senede 19 tane hesap ettim. Yavru almışım o keçiden ya.
Maşallah.
19 tane ya.
Maşallah.
Kurbanlıklarını sattık. Damızlık yaptık ama bir tane işte bir dişi oğlağı var burada. Boynuzu kırık. O da düşük yaptı geçenlerde. Ufak hamile kaldı. Bir keyifsizleşti.
Bu şey abi, bu teki aday değil mi abi?
Evet, bunlar 300 eşi. Bunun bir kardeşi daha vardı.
300 eşi. Bu da mı erkek? Evet, bu da erkek.
Bunu vurduk. Bir tane o boz gibi olanı bıraktım.
Burada bu kurban olacak nasipse, yaşı yeterse.
O kurban olacak nasip olursa. Aynen.
Diğeri damızlık.
Diğeri kalacak.
Evet abi.
Hatta bundan da bir tane erkek oğlak var burada. <laughs> Nerede o?
Ne hangisi abi?
Aynı buna benziyor. Hadi bak şurada yatıyor, sen görmedin onu.
Görmedik onu.
Burada.
He şurada saklanmıştı oraya.
Anası da bunun haramına doğurdu anası.
He haramdan doğmuş abi.
Haramına doğurdu anası.
Vay maşallah, vay maşallah.
Maşallah 41 kere. O tek.
Tek de orada değil mi abi? Abi işte hayvan haramına doğdu mu ufak kalıyor ya. Cılız kalıyor, verimsiz kalıyor.
Ya doğursun boş ver ya.
Evet Ali abi.
Evet.
Yine bize zaman ayırdığın için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim, her zaman.
Boş dönmedik.
Her zaman.
Gerçi bir ara dedik çekmeyeceğiz herhalde fırtınadan dolayı.
Aynen, rüzgar biraz durdu, şimdi başlar gene.
Ama gelmişken dedim ben başlar. Benim amacım abim gördüklerimi, duyduklarımı bütün insanlara yaymaktır.
Evet evet.
Yani bazen bana diyorlar sen reklamcısın. Abi reklam buysa ben reklamcıyım. Gördüğümü, bildiğimi, duyduğumu herkese yaymayı seviyorum abi.
Abi reklam da olmadan olmuyor.
Olmuyor abi. Olmuyor abi.
Hani diyor ya, tavuk bile yumurtasının reklamını yapıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şeyi değeri yüksek.
Evet abim. Verdiğim bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar siz de video hakkında düşüncelerinizi yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Ve arkadaşlar videomuzu beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Abim tekrar teşekkür ettim. Allah razı olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah senden razı olsun.
Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.